Merakla dinleyeceğiniz bir dolandırıcılık hikayesi başıma geldi. Hadi bakalım, uzun bir aradan sonra tekrar kanalımızdasınız. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir ara oldu. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır video çekmiyorum. Ee, aslına bakarsanız motosikletlerle alakalı, kuryelerle alakalı bayağı bir içerik ürettik. Martı ile alakalı olsun bayağı bir içerik ürettik kanalda. Sizden gelen şikayetleri, işte başıma gelen olayları size anlatmaya çalıştım. Ki bunlarla alakalı tekrar videolar gelecek ama farklı bir konsepte başlamak istedim. Ee, hem çevremde olsun hem başıma gelen e, dolandırıcılık hikayeleri var. Bunları size aktarmak istiyorum. Aslında bugün bir dolandırıcılık hikayesiyle başlayacağız. Bu benim başıma yaklaşık altı yedi sene önce gelen bir dolandırıcılık hikayesi. Ee, <clears throat> ki halen bununla alakalı piyasada dolandırıcılık yapıldığını biliyorum. Ee, yani şahit oluyoruz, çevremizden duyuyoruz en azından. Siz siz olun, bu konuda dikkat edin derim ve videoya başlıyorum. Ee, yaklaşık iki bin on sekiz ya da iki bin on yedi civarıydı. Ee, marka olarak bir Mercedes M L iki yüz seksen model aracımız vardı. Bunu satmaya karar verdik. Daha farklı, daha üst model bir araç alalım diye. Ee, baktığınızda arkadaşlar internette biliyorsunuz malum o sarı siteye koyduk ilanı. Ee, o zamanın parası kırk üç bin euro mu, kırk beş bin euro, kırk beş bin, kırk üç bin euro gibi bir rakama koyduk bunu. Ee, akabinde bir gün sonra telefon çaldı ve dediler ki aracınızla ilgileniyoruz. Bu aracı almak istiyoruz dediler. Nerede görebiliriz dedi. Adresi verdik. İş yerimizin adresini verdik. Kendileri geldiler. Ee, iki kişi geldiler bu arada. <clears throat> Şirkette de kamera sistemlerimiz var. Arkadaşlar geldiler, oturdular, araca baktılar. Her şey çok güzel. Tamam dediler. Biz araçla ilgileniyoruz. Bu aracı almak istiyoruz dediler. Tamam mı? Tamam. Yeriniz nerede? İşte biz inşaat işi yapıyoruz. İşte aynı zamanda galerimiz var. Şöyleydi, böyleydi. Ataşehir'de bir okulun oradaydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ataşehir'de tam Yeditepe Üniversitesi'nin yakınlarında bir yerdeydi yerleri. Orada bir yer kiralamışlar. Ee, iki gün sonra bizi oraya davet ettiler. Saat dört gibi, üç buçuk dört gibi gelirseniz, e, bir oturalım, bir çay kahve içelim. Aracınız işte biz dediler talibiz, arabanızı alalım. Biz de bunun üstünden para kazanacağız falan filan. Tamam mı? Tamam.
Neyse arkadaşlar gittik. Babam, ben, işte bir arkadaş daha beraber gittik. <laughs> Oturduk, çay içtik. İki katlı bir yer. Girişte birkaç tane lüks araç var. Ee, hemen giriş katıydı zaten. Bahçe bölümü var. Birkaç tane araba vardı. Geldikleri bir tane Jaguar araç vardı. O kapının önünde duruyor. Ee, dediler ki böyle böyle işte ofis bölümünü alalım. İki tane bayan çalışanları var. Bilgisayarların başında araç bakıyorlar tekrar. Tabii hiçbir şekilde şüpheleneceğiniz bir pozisyon yok. Tamamen şirket işte denizcilik, menizcilik, ıvır zıvır bir sürü tabela yapılmış. İşte büyük tabelalar asılmış. Dışarıda araçlar var, lüks arabalar var ki o lüks arabalarda daha önce başkalarının canını yaktıkları arabalarmış arkadaşlar. Oturduk. Dedik ki ne yapalım, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Dedi işte bir çay ikram edelim dediler. Tamam dedik, çay içelim. Tabii bu arada saat geçiriyorlarmış notere gitmek için. E, notere gitmek için saat nasıl akar bununla alakalı kendi kendilerine bir proje yapıyorlar. İçeride gelen gidenler oluyor. İşte malum böyle cins tipler var içeride. Ee, isimlerini vermeyeceğim çünkü mahkeme dosyası halen devam ediyor bu dosyanın. Yaklaşık altı sene falan oldu. altı yedi sene olmasına rağmen halen dosya devam ediyor. Ee, bunun gelişmelerini zaten videonun ilerleyen şeylerinde söyleyeceğim size. Ee, aldık arkadaşlar. Anlaştık. Fiyatı kırk iki bin dolar, e, kırk iki bin euro bazında bir fiyat anlaştık o zamanın parası. kırk iki bin euro dedik ki nasıl yapalım? E, dediler tamam siz burada oturun, çayınızı için. Bu arada ben aşağıya lavaboyu kullanmak istediğimi söylediğimde iki kere kullanmak istedim lavaboyu. Özellikle bir şeyden şüphelendim çünkü dediler ki e, lavaboyu kullanacağım, bir saniye biz bir aşağıya bakalım müsait diye, ona göre kullanın falan dediler. Tamam dedim. Ee, biraz bekletiyorlar, aşağı iniyorum lavaboya, tekrar çıkıyorum, kimse yok ama içeride bir tane kapalı bir kapı var aşağıda. Bu kapıda kim var onu da bilmiyorum. Açmak da istemedim açıkçası. Sonuçta iş yeri olarak gözüküyor burası. Neyse çıktık yukarı. Siz dediler oturun, biz dediler hemen şey yapalım. Gidelim dediler, aracı alalım. Ee, babayı aldılar. Babanın üzerineydi araba. Babayı aldılar, gittiler notere. Noterden baba telefon açtı. Böyle böyle Taner, para yattı mı hesaba? Ben dedi üstüne alacaklarmış dedi. Dedim bir saniye bekle baba. Bankayı aradım. Bankayı aradığımda bankadan direkt söyledikleri şey şu. Ee, dediler ki hesabınıza bir para girişi var. Rakam ne kadar diyorum. Rakamı göremiyoruz. Ee, euro bazlı olduğu için. Döviz bazlı olduğu için rakamı göremiyoruz. Ama e, hesabınıza gelen bir miktar olduğunu, yani para yattığına dair bir miktar var, bilginiz olsun diyorlar.
Ben de babamı aradım. Dedim baba böyle böyle bir durum var. Dedi ki oğlum yani varsa böyle bir şey yatmıştır herhalde falan filan dedi. Dedim bilmiyorum sen bilirsin falan. Tabii verdikleri çayda da bir uyuşturucu madde vardı herhalde büyük bir ihtimal. Çünkü böyle bir e, baba normalde böyle şeyleri kabul etmeyecek bir adam. Eli ayağım mı kilitlendi artık bir şey oldu. E, dedi tamam para askıda gözüküyorsa demek ki gönderdiler. E, ben dedi vereyim araba üstlerine falan filan. Sen bilirsin dedim. Akabinde para araçın şeyi verildi. Araç verildikten sonra bir anda arkadaşlar herkes yok olmaya başladı. Baba geldi. Dedi ki oğlum dolandırıldık büyük bir ihtimal. İçeride adam duruyor görüştüğümüz. İsimlerini vermek istemiyorum. Dediğim gibi dosyadan dolayı. Arkadaşlar bakıyorum aşağıya almadıkları durumda kadınlar yok oldu bu arada. Ondan sonra tabii ben biraz cıngar çıkartmaya başladım. Dedim hayırdır ne oluyoruz falan filan diye bir sesim yükselmeye başladı. Hop aşağıdan iki tane e, tipi kayık dediğimiz eşkal çıktı. İki tane eşkal yukarı çıktı ve böyle bir dikildiler. Sanki orada ahkam keseceğiz de böyle şey döveceklermiş tarzlarında böyle tipleri böyle şey bakıyorlar. Hayırdır dedim ya siz hayır dolandırdınız mı yani ne oluyoruz arabam nerede falan filan modundayız. Polis çağıracağız bilmem ne falan filan bir, bir bekleyin bilmem ne falan derken bir Kartal'dan birisi geliyor dediler. Bir tane adam geldi. Bunların elebaşı büyük bir ihtimal bu dediğimiz adam. Bu arada arkadaşlar bu adamlar süreç kazanıyormuş bu şekilde yaparak. Ee, çünkü araba Ataşehir'den alınıyor. Noterden Kartal'da başka birinin üzerine devrediliyor araba. Devredilen kişi de Pendik'te tanınmış bir erkek kuaförü, erkek ve bayan kuaförü üzerine çalışan Pendik'te çalış, tanınmış birisi. Bu da şebekenin içinde olan bir arkadaş. Bu arkadaşı nasıl tespit ettim? Bunu da birazdan anlatacağım. Bu da şebekenin içinde çalışan bir arkadaş. İşte gidip buradan devrini alır almaz gidip orada satışını yapıyorlar. Kartal'da anlaştıkları noterde. Noter de büyük ihtimal işin içinde. Ee, tamamen bir ekip halinde çalışılıyor. Dediler ki böyle böyle arkadaş geldi ya dedi dostum tamam biz halledeceğiz sıkıntı yok. İşte araban problem değil. Bu arkadaşlar almış olabilir. Paran yatmadıysa biz şey yaparız. Şimdi polise gitsen mahkemeye versen bu üç sene sürecek beş sene sürecek. Adam bütün kuralları kanunları söylüyor bize yani. Diyor ki yani sen diyor versen de ya arabanı kaptırmışsın artık polise de gitsen üç beş sene sürecek. Yani biz bir şekilde çözeceğiz bu işi falan filan gibi bizi orada oyaladı. Sonra bir anda herkes yok oldu arkadaşlar. Biz de çıktık. Tabii sinir, stres, ne olacak, ne yapacağız? Başımıza böyle bir olay geldi. Araba yok. Altımızda kendi şirket arabamız vardı. Onunla beraber şirkete dönmek zorunda kaldık. Oturduk, sinirler tavan yapmış bir şekilde. Ne yapalım, ne edelim derken Hemen avukatı aradık. Arabaya satılamaz koyuldu. Ama satılamaz koyulduğunda tabii ki araç satılmış olmuştu. Sattıkları kişi de dediğim gibi Pendik'teki o meşhur kuaför, ekipte olan kuaför ve halen bakın arkadaşlar yedi sene geçmesine rağmen halen o şebekedeki kuaför arkadaş Pendik'te iş yapıyor. Malum kişi halen Pendik'te iş yapıyor. Neyse dedik ne yapalım, nasıl yapalım? Hemen avukat satılamazı koydu üstüne. Biz tabii araştırmaya başladım. Biraz da çevremizden dolayı hemen araştırdık falan filan derken dediler ki ertesi gün sabah bir haber geldi. Arabanız dediler Pendik'te. Hemen atladım ben Pendik'e araçla. Pendik'e gittim. Pendik'te arabayı takip aldım. Arabayı buldum bu arada arkadaşlar. Arkadaşı takip aldım. Uzaktan takip ediyorum. Polisin yapmadığını biz yapmaya başladık. Takipten çıktım. Bunlar beraber çıktılar. Pendik'te bu şeylerin oradaki galerilerin birine gittiler arabayla. Oturdular. Arabayı park ettiler. Ondan sonra e, akabinde ben hemen arkalarından girdim. Satıcıymışım gibi, hiç araba benim değilmiş gibi girdim içeri. İşte bunlar burada galericiyle konuşuyorlar. Dedim ki ya e, arkadaş ben dedim dışarıdaki araçla ilgileniyorum. İşte Mercedes'le ilgileniyorum dedim. Adamlar buyur abi işte çay iç falan filan. Oturdum, yok dedim çaya ihtiyaç yok. Zaten başımız yanmış çaydan. Oturdum. Karşımda o şebekede olan berber arkadaş. Ee, yanında birisi daha vardı. Dedim böyle böyle dedim nasıl yapalım? İşte bu araç hoşuma gitti. Bir görebilir miyim? Nasıl yapacağız dedim. Fiyatına kadar falan filan. Ya dedi arkadaşlar satıyor dedi arabayı. Ee, dedim ne zaman aldın? Dedi uzun süredir bende abi dedi. Ben dedi yeni aldım arabayı dedi. Ben dedi satmak istiyorum. İşte şöyle karım eşim hamileydi falan filan. Adam yazmaya başladı bana. Durdum böyle gözlerinin içine baktım baktım. Dedim oğlum neyin yalanını söylüyorsun ya? O araba dedim dün benim üzerimden alındı. Arabayı dedim çaldılar. Dolandırıldık dedim yani. O araba benim arabam dedim. Nasıl olur abi falan filan işte ben de dün aldım falan filan lafı çevirdi. Abi gel bir bizim mekana gidelim de şöyleydi de böyleydi, bindik arabasına, ben gene <laughs> kendi arabama şey olarak bindim. Arkadaşım mekanına gittik, oturduk çay içtik. Dedim ki kardeşim bak böyle böyle bir durum var. Abi benim dedi haberim yok. Benim buraya gelen müşterilerimden birinden aldım ben bu arabayı falan filan. Tabii güzel bir senaryo yazılmış. Dedim ki kardeşim bak bu arabanın yedek anahtarı bende. Bu arabayı dedim ver. Ben dedim götüreyim. Zaten satılamazlar arabanın üstüne dedim şerh koydurduk. Bu arabayı dedim ben götüreyim. Otoparka çekeyim. Kendi otoparkımıza yerin altına çekeyim. Ya abi öyle şey olmaz dedi. Ben şey yapacağım işte nasıl yapacağız? Benim de son paramı verdim oraya da falan da filan. Şerefsizin çocuğu çok güzel bir oyunculuk sergiliyor.
Ee, tabii yedek anahtarı bende falan dedim. Ben de o da benim aptallığım. Yedek anahtarı bende dedikten sonra arabanın anahtarı bir gün sonra değişti. Arkadaş telefonları açmamaya başladı. Şebekeyle alakalı sorunlar olmaya başladı. Akabinde çevremizde arabayı alacak kişiler gelmeye başladı. Dediler ki biz dediler arabayı alırız. Okey, nasıl alacaksınız? İşte ee, o zamanın parası bize yirmi bin lira, otuz bin lira para verirseniz biz dedi bu arabayı alırız. Dedik ki siz bu arabayı alın, biz parayı veririz, sıkıntı yok. Arabayı alabiliyorsanız alın, biz parayı verelim. Tamam mı? Tamam. Arkadaşın evini tespit ettiler. Berber arkadaşın evini tespit ettiler. Eşi hamile bu arada o dönem. Ee, arkadaşın o kapıda bir tane, iki tane Mercedes daha duruyor. Bir tanesi A-Class Mercedes'ti. Hatchback model beyaz, hiç unutmuyorum. O da çalıntı. Ee, o dönem sadece üç milyonluk araba kaldırmışlar arkadaşlar. Bir ay içerisinde, yani on beş günde bir ay içerisinde üç milyona yakın bir araç kaldırmışlar. Dedim ki nasıl yapacağız? Yani abi dedi, kanka dedi bekle burada, ben de hallediyorum. İlgilenen arkadaş da zaten biraz şey, <laughs> onun da tipi kayıp bir arkadaştı. Dedi bekle dedi, ben dedi arabanı alacağım buradan dedi. Çekeceğiz otoparkı falan filan. Dedim nasıl alacaksın oğlum? Anahtarı verdi bana. Anahtarı verdim. Tabii anahtar değişmiş. Biz orada uyandık. Arabanın anahtarı değişmiş. Berber şebekeden onu da anladık. Dedik nasıl yapacağız? Dedi tamam ben dedi halledeceğim. Aradan bir hafta geçti. Araçla ilgilenen arkadaş bir telefon. Dedi ki ben dedi işte bilmem nerede bu arkadaşlardan birini, şebekeden birini vurdum. Öldürdüm. Niye? Kime sordun kardeşim yani böyle bir şey senden istemedik. Niye böyle bir şey yaptın? Bu iş benim meselem. Bana dediler para gönder. on bin lira. Hayır kardeşim, ben sana vur demedim. Arabayı al demedim. Sen alacağım dedin. Alacağım karşılığında da para vereceğim. Bunu söyledin yani. Nitekim baba babaya telefon açılıyor. Diyorlar böyle böyle işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. İşte geliyoruz oraya falan filan. Başımıza bir dert daha. Dediler ki işte zarar vereceğiz bilmem ne falan filan. Tamam mı? Tamam gel, geliyorsan gel. İki tane tip babaya dedim sen git şirketten, ben burada duracağım. Bekliyorum. Gelen giden yok, gelen giden yok. <laughs> Tabii ben de tetiğimi almış bir şekilde bekliyordum. Gelen giden yok, gelen giden yok derken bir rahatlık geldi. Tam rahatlık geldiğim sırada tak dediler, içeri iki kişi girdi. Bu işi alan arkadaş da yanına bir tane peşmerge bir tip. Dediler ki babayı ara.
Arayayım. Buyur. Baba dedim böyle böyle arkadaş geldi. Seni aramamı istiyor. Verdi telefona. Verdi. İşte şöyleydi böyleydi. Babam dedi siktirin gidin. Size verecek benim param da yok. Hayırdır dedi. Siz kimsiniz falan filan. Baba da eski kabadayılardan zaten. <laughs> Neyse. Ondan sonra telefonu kapattı arkadaş bana uzatırken çıkarttı belinden silahı benim ayağıma dayadı. O dayadığı an zaten ben hamleyle ki e, yakında bir şey etmeliyim. E, bunu belirtmek zorunda kaldım. Özellikle hava olsun diye söylemiyorum. E, silahı doğrultmasıyla silahı savurdum. Direkt dışarı attım. E, kendisine direkt kapıların önüne, kameranın önüne doğru ittirdim ve tehdit ede de gitti arkadaş. Allah'a şükür bir şey olmadı. Tetiğe de basamadı. Korkutmak amaçlı yaptı büyük bir ihtimal. Ondan sonra tabii her şey fasafiso, ne yapacağız ne edeceğiz. Mahkeme süreci başladı. Mahkemeye gittik. Arkadaşlardan işte aracı satın alan arkadaş yakalandı. Şebekedeki bir arkadaş daha yakalandı. Yani burada bir yem olayı var arkadaşlar. Bunlar büyük bir şebeke. Aracı görüştüren kişi, aracı alan kişi zaten çok ciddi bir terleme. İnanılmaz bir terle, ter boşalıyordu herifin üstünden. Ee, dediler ki böyle böyle mahkemeye çıktık. Hakim diyor ki kendilerine, ya çok komik bu arada o berber arkadaş da geldi. Hakim diyor ki bu arabaya diyor siz diyor kırk euroya mı aldınız? Bu arada bizim hesabımıza gelen euro vardı ya arkadaşlar. O euro kırk euro kırk euroymuş. Biz kırk bin euroya satmışız. kırk iki bin euroya satmışız. kırk iki euro gelmiş hesaba. <laughs> Diyorlar ki sen diyor kırk euroya mı aldın bu arabayı diyor yani. Madem böyle bir şey yaptınız kırk euroya mı aldın diyor. Efendim işte biz parasını gönderdik. kırk, kırk iki bin yazacak yerimiz, e, kırk iki bin yazacağımız yerde kırk euro yazılmış falan filan. İşte yok şöyleydi, yok böyleydi, ıvırdı zıvırdı. E, nitekim tabii bir tutuklama kararı verildi arkadaşlarla alakalı. İki tanesini tutuklama kararı verdiler. Ee, birebir görüştüğümüz, aracı almak için görüştüğümüz kişi de tutuklandı o arada, cezaevinden gidip geliyor. Ee, berbere hiçbir şey olmadı. Ben ifade vermeye kalktım gittiğimde, efendim dedim böyle böyle durum bundan bundan ibaret. İşte hakim bey, ben tamamen <clears throat> berberin de dedim şebekede olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz bunları bunları yaşadık. Abi ben bunu söyledikten sonra mahkeme çıkışı berber arkadaş, Allah sivrisineğe inşallah bu videoyu seyrediyorsundur. İnşallah seyrediyorsundur kardeşim.
Benim adresim de belli, gelebilirsin, her zaman bekliyorum seni. Ee, arkadaş <laughs> neyse o sivrisinek kalktı, vızıldamaya başladı. Yanında avukatıyla beraber de herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Üstüme koşturdu. Aklınca vuracak bana. Ee, sadece bir hamleyle savurdum kendisini, ittirdim mahkeme koridorlarına. Sonra tabii avukatlar girdi araya falan filan. İşte sen dedi beni nasıl şey yaparsın, ben şebekeden değilim de falan da filan de ki halen şebekeden olduğunu söylüyorum. Yüzde bir milyon şebekeden şerefsiz. Ee, dediğim gibi ve halen de iş yapıyor şu an Pendik'te. Ee, mekanı daha lüks bir hale getirdi. Çünkü daha lüks soygunlar yapıyorlar. Büyük bir ihtimal dolandırıyorlar insanları. Ee, akabinde arkadaşlar mahkeme süreci devam etme, yani devam ediyor tabii bu arada. Biz aracı kazandık. Yani dört beş sene sonra falan aracı kazandık. Dedik ki e, aracınız yedemine kaldırıldı diye bize karar geldi. Abicim yedemine bir gittik. Arabanın, bu arada berber de biniyordu. beş sene boyunca bizim arabamıza bindi yani. Şerefsiz. Satamadığı için mecbur binmek zorunda kaldı. Abi dedik gidelim alalım arabayı. Tabii gittik. O zamanın parası beş sene işte bundan iki sene önce falan, üç sene önce falandır belki. Ya da bilemedim. dört sene önceden bahsediyorum. Ee, gittik Yedemine arabayı almaya. Arabanın şanzıman ve motoru yok. Yani şanzıman ve motorunu arkadaşlar e, almışlar. Bunu da niye yapıyorlar arkadaşlar biliyor musunuz? Yani mahkeme dedim ya, şebeke o kadar detaylı çalışıyor ki arabayı satamıyorsan satamadıkları arabaya biniyorlar. Bindikleri araçların mahkeme sürecinde kazanıldığında, yakalatma çıktığında e, yedi emine gideceğini bildikleri için direkt şanzıman ve motorlarını işte Bostancı veyahut da Atatürk karşıda, Levent'te bir şey, bir, bir yerde sanayide ya da X bir ara sokakta sanayide söktürüyorlar. Gene ekipten olan birine söktürüyorlar. Bir kenara koyuyorlar. Koyduktan sonra arabayı yedemine teslim ediliyor. Yakalanıyor sonuçta araba. Yedemine çekiliyor. Şanzıman yok, motor yok şekilde. Arabanı alsan da sana hiçbir faydası yok. Araba bildiğin teneke halinde sana geliyor. Ee, teneke halinde biz arabamızı çektirdik, aldık oradan direkt otoparka koymak zorunda koyduk. Yani bahçeye koyduk. Ee, şanzımanı aramaya başladık, motoru aramaya başladık. Bulamıyorsun otomatikman. Sandık motoru alman lazım. Aa, sarı yüzünü geçiyor zaten. Araba parasına çıkıyor. Ki yedi eminde kalsın, bu arabaya almasınlar. İhaleye çıksın. İhale üzerinden araba arkadaşlar alıyorlar. Söktükleri şanzıman ve motoru üstüne takıyorlar. Ve otomatikman tekrar satıyorlar. Yani arkadaşlar anlatmak istediğim şu.
Böyle şebeke, böyle satışlar halen devam ediyor. Ee, kesinlikle ve kesinlikle benim size tavsiyem noterde paranızı almadan nakit ya da I B A N. Bu arada I B A N'ınıza para geçtiğinde ne olursa olsun, lüks araç için söylemiyorum bunu, küçük araçlar için de söylüyorum ki dolandırıcılık hikayeleri devam edecek. Ee, para hesabınıza geçtiğinde parayı geri bile çekebiliyorlar arkadaşlar. Böyle de bir sistem var. Yani saat dört buçukmuş, yok üç buçukmuş, şey, dört buçuk beş arasıymış, beş buçuk arasıymış. Noterin kapanış saatlerine denk getirmek istiyorsa anlayın ki o işte bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani bir problem yaşayacaksınız. Ya da dediğim gibi paranızı kesinlikle ve kesinlikle almadan satış yapmayın. Satış yaparsanız başınıza ciddi sorunlar geliyor. Yani o para ve araba uçtu. Araba bildiğiniz çöp oldu. Ee, ne motoru bulundu ki motorunu da parçalayıp satmışlardır ya da şanzımanını bir şekilde başkalarına numarasını değiştirip satmışlardır. Bu şebeke halen belli bir grubu yakalandı ama belli bir grubu devam ediyor. Dediğim gibi o şebekenin içinde olan berber halen orada açık. Ben biliyorum açık olduğunu. Ee, noterlerle, noterde çalışanlarla bazılarına bağlantılılar. Ya elleri kolları o kadar uzun ki arkadaşlar. Uzun. Yani özellikle lüks araçları çalıyorlar ki, lüks araçları, yani zengin insanları dolandırıyorlar ki, zengin lüks araca binen arabayı dolandırıyor ki adam mantalitesi şu. Fakiri dolandırırsan peşini bırakmaz. Bunu bana bir dolandırıcı söyledi. Fakiri dolandırırsan senin peşini bırakmaz. Ama zengini dolandırırsan yenisini alırım kafasında olur, bırakır. Bu yüzden lüks araçlara yönel, yönelip lüks araçlarda bu tarz dolandırıcı, dolandırıcılık yapıp insanların canını, insanların malına kastediyorlar. Ee, bununla alakalı dolandırıcılığın kanunu, dolandırıcılığın bir suçu var mı? Yok. Arkadaşın aldığı ceza, e, o satış yapan arkadaş bir ay mı, bir buçuk ay, bilemediniz iki ay yattı yatmadı, gözetim altında tutuldu, tutulmadı, bir şekilde çıktı. Gene sisteme dahildir, büyük bir ihtimal satış yapıyor. Aracı üstüne alan ve aracı satan kişi e, yaklaşık dört sene mi, üç sene mi, dört sene mi ceza aldı. O da çıktı. Yani şu an anlayacağınız <laughs> bir ay içinde o zamanın parası üç milyon T L'lik, yani şu zamana vurduğunuzda üç yüz milyonluk T L, üç yüz milyon T L'lik bir araç vurgunu yapılıyor bir ay içinde, on beş günde bir ay içerisinde. Şu an, şu anın parasıyla üç yüz üç yüz elli milyon T L'lik araç vurgunu yapılıyor. Bir tane yem, hadi bilemedin iki yem, Bunlara birisi üç ay yatıyor, birisi üç sene yatıyor. Hiç fark etmez, cezaevinde bakılıyor zaten bunlar. Ve bir şekilde buradan çıkıyor. Buradaki arkadaşlar devam ediyor. Yani arkadaşlar siz siz olun. Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle aracınız varsa satmak istiyorsanız bunlara, bu tarz tiplere, bu tarz şerefsizlere dikkat etmenizi öneriyorum. Ee, böyle bir içerik yapmak istedim. Bu tarz dolandırıcılık hikayeleriniz varsa bana iletirseniz ya da yarın öbür gün beraber otururuz, bana anlatmak istersiniz, sizin ağzınızdan dinlemek isterim. Bu şekilde sizi kanala dahil ederiz. Ee, suç belgeselleri gelecek. Bu tarz içerikler aslında bir nevi konseptimizi biraz değiştirelim istiyorum. Kanalın konsepti değişsin, değişsin istiyorum. Çünkü e, artık haksızlığı yeterince dile getirdiğimi düşünüyorum kuryelik tarafında ki halen var. Onunla alakalı da içerikler gelecek. Artık daha konuşacak, söyleyecek bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok dikkat edin arkadaşlar. İnşallah böyle şerefsizlerin eline düşmezsiniz. Hakkınızla helalinizle kazandığınız parayı hakkınızla helalinizle yükseklere çıkartırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.